IVFA Spor seyircileri, futbol deyince tabii ki IVFA Spor'da master
Kimle görüşüyor?
Değil.
futbolu denk geliyor bizim
İbrahim.
Evet.
karşımıza. Master futbolunda Ege Masterlar Federasyonu Türkiye'de ilk kurulan
Sen kendi işinize bak.
Kendi işimiz işte.
futbol federasyonu olarak anımsatalım
Her
Ha, gelmek istiyor adam.
herkese. Bu federasyonun yöneticilerinden ve aynı zamanda Manisa 1965 Master'ın başkanı Ali
Bulgaristan da ayrı. Şeyde o biraz eksik olsa başkan departman
E tamam.
Osman Tunç'la beraberiz.
Tamam.
Pandemi var, futbola ara verdik.
Tamam zaten Samir Samir yanımıza gidiyormuş.
Fazla konuşmadan size bırakıyorum Ali Osman Başkanım.
Yok Samir şimdi onlar diyor hala diyor Samir bana diyor ki Lüleburgaz'da olacak diyor.
Şimdi ilk önce başlamadan önce şunu söyleyeyim. IVFA Sport olarak master
Mayıs'ta bayramdan sonra.
O zaman söyle ona gitmesin oraya.
sporuna vermiş olduğunuz hizmetler
Ya oraya gidecek
Lüleburgaz'da olmuyor.
kaçınılmaz. Teşekkür ederiz.
adamlar ayrı diyor.
Bu pandemi sürecinde sizin de zor durumda olduğunuzu biliyorum.
Yani gitmek isteyen Antalya'ya testini yaptıracak, uçak biletini alacak gidecek. Ben otobüs tutup tutup götürmem diyor.
Tüm master camiasında bulunan arkadaşların ellerinden geldiği kadar size destek olmasını öneriyorum.
He.
Çünkü kötü günlerde birbirimize destek olmazsak iyi günlerde destek olmanın da bir anlamı kalmıyor.
Teşekkür ederiz.
İyi olduğu zaman herkes iyi oluyor.
İyi Ya turnuvayla habire her gün sürekli şeyler ya.
Gelelim futbol meselesine. Şöyle bir başlıktan başlayayım. Maskesiz, mesafesiz ve kucaklaşmalı bir zamanı
Peki kaç tane takımımız var orada? 34 tane takım. Hepsini hep Hepsini.
Evet,
özledik.
Edremit var adam adaş,
evet,
Yani
Mehmet arkadaşı.
evet,
şimdi her ne kadar sahanın içerisinde
Bugün görüşmüştüm ona.
Olumlu bakıyor, gelmek istiyor.
mücadeleci arkadaşlarımız olsa da ama aslında biz hep birbirimizi özledik.
O her zaman olumlu bakıyor, gelmiyor. O gün bana da dedi aynı şeyi.
Yani
Ya arkadaş, abi
Gelmek istiyor, gelmek istiyor.
master futbolu içerisinde futboldan çok sosyalleşmek önemliydi bizim için.
pandemiden korkuyorum, bir sıkıntımız var çünkü görüşelim dedim.
Zaten federasyonumuzun da felsefesi bu
Şimdi
He, amatör ligler başlıyor.
yönde.
şey geliyor mu?
Bu kucaklaşmayı biz yapamadığımız sürece bizim futbol alanımızın bir anlamı kalmadığını pandemi sürecinde anladık.
Ne onun ismi? Saruhanlı. Ha, öbür çocuğa dedim sen gel. Eğer gelmek istiyorsan dedim şeye gel.
evet,
Yani dostları özledik, arkadaşları özledik,
Turnuva turnuvasına gelirsin.
Tamam, şimdi muhtara daraltmıyorum hakikaten.
sahada ufak tefek didişmelerimizi özledik.
Geldiği zaman 30 kişi, 40 kişi birden geliyor.
Ege Masterlar Federasyonu olarak, yönetim kurulu olarak arkadaşlarımıza pandemi sonrasında nasıl bir
İki takım birden tek kelimeyle biz varız dedi. Çıktı adam. Gerek yok.
Konu örtüsü
araya
Bana
bunlar
getirebiliriz, nasıl futbol
açıklamada bulundu. Ne dedi biliyor musun?
derken
oynatabilirizin 3-4
Böyle abi
maçta burada sona eriyor.
versiyonunu düşünüyoruz, planlıyoruz.
sorunlar ama
Ama tabii ki
İshak Çelebi sahasından
iki takım arasında bazı oyuncular birbirleri
bu resmi
yayınımız burada sona
arasında şey
kurumlardan gelecek
ermeden önce
gelir biz
olan
Manisa 1965
sahamızı veririz.
izinlere bağlı
Orada
Masterlar 4,
bu
bir o maç
Sarıoğlu Masterlar
olaylar.
oynarken bu bir pozisyon
1.
O kurumların izinlerini bekliyoruz.
kaçırır. Ya belli olmaz. Bunu
Maçın
Biz
adam haklı olarak
içinde
diyoruz ki
anlattı. Bir pozisyon kaçırır.
güzel
herkes federasyonumuza bağlı her
Orada birbirlerine bir şey
ve
takıma
söyler.
iyi niyetli geçen maçta
Ortada
açıldığı günden itibaren futbol
Ben turnuvaya gittim.
iki rakip de
oynatacağız. Bunda herkesin gönlü rahat olsun.
Adama dedim ki saat atıyorum 17'de Seyfi de yanında.
Şimdi turnuva düzenliyoruz. 19 Mayıs Atatürk turnuvası düzenliyoruz.
Falanca yıkık kahvenin orada buluşalım dedim.
Bahar turnuvası. Tabii ki buraya katılacak takımlarımız var, katılamayacak takımlarımız var.
İşte yine geldi ona da aynı dedim 12'de dedim.
Benim gönlüm ister ki bütün takımlarımız buraya katılsın.
Orada buluşalım çay içelim hem görüşürüz dedim. Vaktim yok dedim.
Ama pandemi sonrasında da
Kendisi konuşmuyor çünkü.
ekonomik durum
Oturduk çay içiyorduk.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Çocuk bir geldi.
Şu anki
açık.
Onu bir gördü.
Yani her arkadaşımızın durumu bir olmayabilir.
Ne yapan sen dedi bunu niye çağırdın dedi buraya.
Ama biz sadece turnuva olan değil, federasyonumuza üye her takıma açıldığı andan itibaren futbol oynatmak için bütün hazırlıklarımızı yaptık.
Geçti karşıya oturdu. Ya dedim gelsene dedim otur şuraya yanımıza konuşacağız. Onun olduğu yere ben oturmam dedi.
Ha bu nasıl olur?
Bak böyle seyircilerin insanlar.
Şu anda
Bu işler zor.
Ama geldiler turnuvada beraber top oynadık.
bir şey üzerine karar vermedik ama 3-4 seçeneğimiz masada yatık.
Bu işler zor. Ha muhtara dedim ki sizin birbirinizle birleştirmeyin.
Yönetim kurulu olarak bunları ayarladık.
İkiniz final Mı kaldınız? İkinizi birden şampiyon ilan ederiz.
Gerekirse bölgesel olarak, gerekirse tek devreli,
O da güzel bizim yani.
Evet.
gerekirse 4-5 turnuva şeklinde bütün takımlarımıza futbol oynatmayı düşünüyoruz.
Yok arar.
Siz Ege Masterlar Futbol Federasyonu Genel Sekreteri.
Evet, genel sekreterlik görevini de götürüyorum aynı zamanda.
Evet.
Şimdi o zaman 2,
Aynı zamanda Manisa.
Manisa 1965'in de başkanıyım.
4, 2 de senin
Evet.
Bu çalışmaları yapıyoruz.
takımın 6.
Bütün amacımız hiçbir arkadaşımızın sağlık problemi yaşamadan pandemi sürecini atlatması, sıhhatli ve sağlıklı şekilde sahalara dönebilmesi.
6 takım garanti. 1881 de gelir garanti 7 takım. Ama ben o şeye bakmam listeye. Ben listeye niye bakayım?
Futbol, master futbol deyince önemli olan sahada hani dostları özledik, futbolu özledik, tamam.
Bunu da niye garanti diyorum? Bir tanesinin eşinin ismini verdik.
Evet.
Tamam özledik.
Öteki Saruhanlı'nın ismini verdik.
Yani master futbol sadece bu mu? Sahaya çıkmak, futbol oynamak, işte orada ter atmak.
Ondan garanti sayıyorum ben. Ya biz İzmirspor'da sen varsın diye garanti.
Altınırmak 1.
Hayır değil.
İzmirspor 2.
Başında da söyledim konuşmamın. Master futbolu sosyalleşmedir.
Saruhan 1. Ay Yıldız 4.
Çok güzel. Önemli olan master futbolu eşittir
Atalya'da
Sosyalleşme.
sosyalleşme ve
Manisa 5.
Evet.
etkinlikler diyelim.
Ailece
Ali Osman Başkan var. 5.
Manisa 5.
etkinliklere katılabilmeli.
Fenerbahçe
6.
Eğlence. Sahanın içi başka, sahanın dışı başka.
Kardemir 7.
Evet.
Gelecekler.
İşte tribünden
Maçı izlemek.
Burada Bandırma var, Bergama var.
maçı izlemek, ne bileyim maçta bir arkadaşına takılmak, yani futbol terimini de söyleyeyim, sallamak.
Onlar da gelecekler ama Diyarbakır 21 8.
Evet.
Yani
Bu yaşımızda bu güzellikleri yaşamak.
bu güzellikleri yaşamak.
7'ye 8 var 1.
Yoksa master camiası içerisinde herkes
Elias Altınspor 1.
Marmaris.
zaten gençlik yıllarından beri futbol oynuyor.
Gebze Murat'la görüştüm bugün. Büyük bir ihtimalle Sarı
Evet.
Yani şimdi maçlarda siz de çekiyorsunuz, görüyorsunuz.
Ya bırak büyük bir ihtimali. Marmaris var 2, Saruhanlı var 3. Başka?
20 yıl önce bir yerde beraber futbol oynamış arkadaşlar 20 yıl sonra masterlarda buluşmuş.
Ay Yıldız var 4. Ha yeter. Afyonspor gelecek.
Şimdi 20 yıl önce futbol oynamış bir kişiyle aynı takımda oynamış.
5, 6, 16 takım olsa.
Yıllar sonra başka bir master takımda bir araya geldiklerinde onların alabileceği hazzı düşünüyor musunuz?
Evet, heyecan az.
Futbol hazzı mıdır yani?
Yok, sadece aldıkları haz heyecan değil, verdikleri heyecan da başka bir şey.
Verdikleri heyecan da var. Yani şimdi ortama kattıkları tabii yani
Ortama kattıkları heyecan var. Çünkü eski futbolcular, eski arkadaşlıklar ortama çok güzel heyecan katıyor.
bir de şöyle bir durumumuz var. Benim tespit ettiğim, kendi gördüğüm, kendi derneğimle de ilgili konuşabilirim. Federasyondaki gördüğüm derneklerle de konuşabilirim. Benim derneğimin bir ilkesi var. Biz ilk önce iş deriz, sonra aile mutluluğu deriz.
Evet.
Ondan sonra master deriz. Ama gördüm ki master organizasyonuyla aile mutluluğu paralel gidiyor.
Evet.
Yani arkadaşlarımızın ailece bu şeylere katılması bir nebze de ailenin de sosyalleşmesini sağlıyor. En azından eski dostlukların üçte birini yakalasak, altını boşaltmadan kelimeleri dolu dolu ağzımızdan çıkarabilsek çok daha iyi olacak. Mesela şuradan girelim. Biz ilk kurulduğumuzda 16 takımdan kuruldu bu federasyon. Daha sonra 40 takıma çıktı, 45 takıma çıktı, 50 takıma çıkabilirdi. Bir bölünme gerçekleşti. Başka bir federasyon ayrıldı arkadaşlar.
Belki fikir birliği olmadı.
Evet.
Hiç önemli değil. Onlar da bizim arkadaşlarımız. Onlar da futbol oynamayı seven insanlar. Onlar da ayrıldı. Bir tane daha kuruldu. Şu anda 3 tane federasyon var İzmir'de.
Ege'de diyelim.
Ege'de. Yani 3 tane federasyonumuz var.
Merkez İzmir olarak.
Hiç ayrılmak, kurmak hiç problem değil. Önemli olan o organizasyonda yer alan arkadaşların sağlıklı spor yapabilmesi. Hangi federasyon olursa olsun oradaki arkadaşlarımız spor yapıyor. Orada verilen emeğe, hizmete hepimizin saygısı var. Tabii biz saygı gösterdiğimiz sürece de saygı bekleriz. Bize de saygı gösterilmesini isteriz. Gönül ister ki bütün arkadaşlar aynı çatı altında toplanalım. Ama bazı gerek sosyoekonomik durumlar, gerek mental düşünceler bizi bir araya getirmiyor.
Evet, fikirler.
Ama hangi düşünceden, hangi görüşten olursa olsun spor birleştirici noktadır. Herkes sporun içindedir. Sporun siyaseti olmaz.
Doğru. Yani özellikle master futbolunda bu çok uzak dursun.
Evet, master futbolunda çok çok uzak durmamız gerekir. Herkesin bir görüşü vardır. Dünya görüşüne hepimizin birbirimize saygılı olması gerekir.
Evet.
Bizi birleştiren unsurun spor olduğunu unutmadan sahada mücadele etmemiz gerekir. Bu nebzede işte şu anda dünya siyasetini veya dünyanın gidişatını takip eden arkadaşlarımız için de söyleyeyim. Bu kadar bölünmelerin gün yüzüne çıkarıldığı bir dünya siyasetinde futbol bence çok büyük birleştirici bir olaydır.
Evet, ben de şunu diyorum. Ege Masterlar Futbol Federasyonu Türkiye'de ilk kurulan federasyon olarak bundan sonra daha da güzel
İlk kurulan federasyon. Tabii ki.
etkinliklere veya ortamlara
Şimdi şöyle bir şey var.
başlayacağını ve devam edeceğini temenni ediyoruz.
Eğer meşaleyi elinizde tutuyorsanız, karanlığa girmek zorundasınız.
Çok güzel.
Hani karanlığa girmeyecekseniz meşaleyi elinize almayacaksınız.
Evet. Aslında karanlık deyince çok güzel bir şey. Sadece kötü anlamda düşünmemek lazım.
Yok, kötü anlamda değil. Kötü anlamda değil.
Çünkü gece ve gündüz önemli olan orayı aydınlatabilmek.
Şimdi şöyle söyleyelim, kötü anlamda değil.
Girmek
10 yıl öncesine kadar master oluşumları böyle miydi?
yok.
Değildi. Birinin meşaleyi alıp yola çıkması gerekiyordu.
Evet.
Bunu da Ege Masterlar Federasyonu meşaleyi eline aldı, yola çıktı. Ege Masterlar Federasyonu emekleme safhasını geçti. Şimdi yürüme safhasında ve yürüme safhasının da sonuna geldi. Artık Ege Masterlar Federasyonu koşacak.
Evet.
Yani o seviyeye geldi. Gerek mental açıdan, gerek üyesi bulunan derneklere aktardığı gerekli bilgiler açısından, dernekçiliği nasıl yapabileceğini açısından. Tabii çok büyük, ben bu federasyonun yönetiminde 5 yıldan beri görevliyim ben. 5 yıldan beri bu federasyonun kurumsallaşabilmesi için tüm yönetimsel becerilerimi buraya aktardım.
Evet, Ege Master Futbol Federasyonu Ege'deki değil, sadece Türkiye'deki tüm liglere örnek olmuş. Hani başlangıcında örnek olmuş.
Yani örnek olmuş.
Çünkü bir lig, federasyon.
Birlik, federasyon yani.
Federasyon ne demek? Takımlarının da bir dernek olması demektir.
Tabii, tabii.
Bundan sonra da yine bunları devam edecek, örnek olmaya devam edecek.
Tabii, tabii. Devam edecek.
Yani örnekler yap. Ama bu liglerin, bu masterların öncülüğünü yaparken biz yani IVFA Sport'un burada size katkısı ne olmuş olabilir?
Daha güzel.
Veya siz...
Şimdi IVFA Sport'u şöyle söyleyeyim. Nasıl bir benzetme yaparım onu düşünüyorum. Siz Türkiye genelinde çok güzel şeyler yapmış olabilirsiniz. Gerek işletmeler olarak, gerek federasyon olarak, gerek dernekler olarak. Ama bunu bir kurumun alıp piyasaya çıkarmadığı sürece orada kapalı kalırsınız. Bence benim kendi şahsi düşüncem, IVFA Sport kapalı kalabilecek bir şeyi Türkiye gündemine taşıyor. Şimdi bundan daha güzel ne olabilir? Bundan daha önemli ne olabilir? Yani şimdi Süper Lig'de basın olmasa haberleri nasıl alacaksınız?
Evet.
Veya biz başkanlar olarak, yöneticiler olarak sesimizi nasıl duyuracağız?
Tabii maçlarda yorum olacak. Federasyonlar yorum yapacak.
Yani IVFA Sport olarak da ben IVFA Sport'un bu çok büyük açığı kapattığını düşünüyorum.
Kendileri hakkında.
Yani gönül ister ki daha iyi çalışma ortamları olsun. Gönül ister ki IVFA Sport büyüsün. Her maça bir kamera koyabilsin. Her maçı çekebilsin. Reklamını çok alsın. Reklamı çok aldığı zaman hizmet kalitesi çoğalsın.
Evet.
Ya bunları gönül istiyor. Ama tabii bu da IVFA Sport'ta kalmış bir şey artık.
Evet.
Dediğim gibi
Ya bu kadarı bile bize söylemem bile yetiyor. Teşekkür ederiz.
yani bizim de dediğim gibi destek her zaman iyidir.
Bize kattığınız değer için. Evet.
Zor zamanlarda birbirimize destek olmak çok iyi olacağı düşüncesindeyim.
Evet, sloganımız ne?
İFA Sport'u
Evet.
şimdi sloganımız şuydu.
Maskesiz, mesafesiz kucaklaşabileceğimiz spor dolu günler.
Evet, özledik.
Özledik.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Tüm master camialarına saygılar sunuyorum buradan.
Ali Osman Tunç.
Biraz daha sabretsinler. İnşallah sağlıklı bir şekilde sahalara döneceğiz. Tabii şunu da söyleyeyim. Şimdi 40 ve 50 yaş kategorisinde hemen bugün açıldığında da hemen yarın maçlara başlayalım olmaz. Ve ben bunu değişik sağlık kuruluşlarından görüşler alarak söylüyorum. Hani içi boş kelime olarak konuşmuyorum. En azından bu arkadaşlarımıza bir aylık, en az bir ay, en az bir ay kendilerini yaş itibariyle kendilerini maçlara hazırlayabilmeleri için, kas yapılarını daha güçlendirebilmeleri için vakit tanımak zorundayız.
Doğru, doğru. Yaş itibarıyla evet.
Yani her kim diyorsa ki ya biz açıldığı gün başlayacağız, ya buradan da uyaralım.
Buradan uyarıyoruz. Buradan uyarıyoruz federasyon olarak.
Ya dediğim gibi 40 yaş ve 50 yaş bir sürü kardiyolojik sorunları olabilir, kaslarla ilgili sorunlar olabilir.
Evet.
İşte bugün büyük takımlarda da görüyorsunuz. İyi idman almayan bir takımın oyuncuları 2 maç sonra sakatlanıyor.
Evet.
Ben hiçbir arkadaşımın sahada sakatlanmasını
Evet.
istemiyorum.
Evet.
Onun için burada tüm arkadaşlara az daha sabır. İnşallah hep beraber yine sahalarda kucaklaşacağız.
Evet.
Dostluklarımızı devam ettireceğiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim IVFA Sport olarak.
Maçlarda görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah en yakın zamanda.
En yakın zamanda. Hoşçakalın. IVFA Sport'u YouTube'dan takip etmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda Facebook ve Instagram ve Twitter'dan takip ediniz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
İyi günler.